Şimdi beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Antalya'da günün birinci koşusu başladı. 9 numaralı Hayrat Hanım rakiplerinin 5 boy gerisinde kaldı. 9 numaralı Hayrat Hanım geç çıkan safkan rakiplerinin yaklaşık 5 boy gerisinde kaldı. Öne gelen safkanlardan 2 numaralı Lion Leading liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte izlediğim safkan 6 numaralı Çolpan Bike. Onun bir boy gerisinde içeride 7 numaralı Dulce de Leche. Onun dışında 4 numaralı Taşlı Victory. Onların 1,5 boy gerisinde 8 numaralı Gökmerda. Onun bir boy gerisinde 11 numaralı Rosaria. Onun dışında 5 numaralı Bella Tuana. Bir boy geride 3 numaralı The Blacklist. 1,5 boy geride 10 numaralı Özgör. Onun da bir boy gerisinde 9 numaralı Hayrat Hanım sırasıyla safkanlar son 600'e doğru ilerliyor. 2 numaralı Lion Leading liderliğini bir boy olarak koruyor. İkincilikte 6 numaralı Çolpan Bike var. Onun 2 boy gerisinde 7 numaralı Dulce de Leche. Dışında 4 numaralı Taşlı Victory. 1,5 boy geride 8 numaralı Özmerda sırasıyla Taylar son 400'e girdi. 7 numaralı Dulce de Leche içeriden geldi. Dışarıdansa 6 numaralı Çolpan Bike, aralarında da 4 numaralı Taşlı Victory var. En dış kulvardan da 8 numaralı Gökmerda geliyor. Son 200'e giriyor safkanlar. 6 numaralı Çolpan Bike az da olsa öne geçti. Dışından 8 numaralı Gökmerda, bariyer dibinden 1 numaralı Irendel geliyor. 8 numaralı Gökmerda geliyor. Yakalıyor rakibini ve 8 numaralı Gökmerda kazanıyor. 6 numaralı Çolpan Bike ikinci, 1 numaralı Irendel üçüncü, 4 numaralı Taşlı Victory dördüncü, 11 numaralı Rosaria koşuyu beşinci olarak tamamladı. Antalya'da birinci koşuyu 8 numaralı Gökmerda Burak Akçay'la kazandı.